Son.
Oldu abi?
Valla faytonun şoförü yoktu işte ya, oradan karşıdan tam gaz geldi üstümüze. Bu tarafa doğru geldi. Biz o tarafa kaçarken bir daha üstümüze geldi.
Üstüne geldi.
Evet, çoluk çocuk vardı, onun da yazık. Çocuklar düştü abi.
Şeyde faytonda insan var mıydı?
Vardı, insan vardı, hastaneye götürdüler ya.
Şey yoktu, sürücüsü yoktu fayton.
Yok. Hayır, şurada da ya şey var zaten, hasar.
Yolcu vardı, sürücü yoktu.
Evet abi. Hayır, elinden kaçmış galiba şoför, nasıl olduysa.
Orada da iki tane arabayı parçalamış ya.
Ha. Yusuf biraz yanaşsana.
Buna da mı çarpmış ya?
Sen sürücüsün faytonun galiba, değil mi?
Evet, ben fayton sürücüsüyüm.